Merhaba arkadaşlar, Yusuf kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu sütü buraya dökmeyi size göstereceğim.
Hadi yap bakalım anneciğim.
Şurada.
Kekimize böyle sütü yedirecek Miraç Gökalp. Ellerine sağlık Miraç'ım. Aynı yere dökme hepsini. Kenarlarına da dök. Aferin benim oğluma. Okuldan geldik. Söz vermiştim Miraç Gökalp'e. Kek yapmak için. Dur. Şöyle kenarlarına şöyle anneciğim. Tamam. Şöyle kuru ya buraları. Bu tarafa böyle dök.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle aksın altına doğru. Fazla da. Hı. Güzelce ne? Miraç'la bunu yiyeceğiz. Muzlu puding yapacağız. İçine muz koyacağız. Değil mi anneciğim?
Evet.
Ben de bir yandan pudingini yapayım. Muzlarını keseyim. Güzelce ne? Kardeşim de içeride. O da YouTube izliyor. Bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar de.
Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Miraç.
Bay bay. Öpücükler yolluyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Krem şantisini çırpıyorlar Miraç'la Buğlem. Şimdi Buğlem yapıyor. Biraz deminden Miraç yapmıştı. Dolaba atacağız. Ve zaten kekimiz de oldu. İçine pudingini koyduk. Kenarlarından böyle biraz şekil olsun diye akıttım. Ondan sonra böyle buzluğa atacağız dinlenmesi için ve süslemesini yapacağız. Böyle çektik ve videoyu birleştireceğiz zaten. Biraz kalitesiz telefonum ama fazla program kaldırmıyor. Anca bu kadar çekebiliyorum YouTube kanalımız için. Ama yapma öyle. Canım istedi. <laughs> Aa, hadi bay bay diyeyim bakalım.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar pastamızı bitirdik. Ta.
Şimdi süslemesine geçiyoruz Miraçgil'e.
Ben de yapacağım.
Şu kenarlarına koy. Şuralarına koy yuvarlakları. Buralarına değil.
Süsleri çok güzel oluyor.
Çok güzel değil mi Miraç? Yeme sen de Buğlem süslerimizi. Üstlerine şöyle tek tek koyun.
Biraz da takım taşları.
Tek tek şöyle koy.
Böyle denk gelsin anneciğim. Şu altlarına koy.
Bunlar buraya. Bunlar da buraya.
Hı. Çok güzel oldu pastamız. Bakalım lezzeti nasıl olacak Miraç. Değil mi?
Evet.
Annem hepsini aynı yere koyuyorsun ama.
Tamam. Böyle kenarlarına.
Aa. Biraz gözün süslemeye aşina olsun ya. Bu ne böyle rastgele? Aslında tek tek yapmamız lazımdı bunları. Üstlerine neyse. Ve bize afiyet olsun. Değil mi Miraç? Çok güzel oldu. Kardan adam gibi yaptık. Değil mi? İçi muzlu güzelce ne? İçine parçaları koyduk. Değil mi Miraç Gökalp? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
De.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Miraç ve Buğlem'in dünyası.